Türkiye'nin otomobili Togg Euro NCAP çarpışma testlerinde iki modeliyle birden 5 yıldız aldı. Hem de çok sayıda Alman, Fransız, Çin, Güney Kore ve Japon otomobillerden çok daha yüksek puan alarak. Togg T10X ve T10F modellerinin aldığı puanlarla hangi markaları geride bıraktığını merak ediyor musunuz? O zaman yaklaşın, anlatayım. Togg'un SUV modeli T10X ve bu ay içinde hem Türkiye'de hem Almanya'da satışına başlanacak olan Fastback modeli T10F dünyanın en güvenilir araç test kurumu Euro NCAP tarafından test edildi ve her iki model aldıkları yüksek puanlarla 5 yıldızı hak etti. T10X 100 üzerinden yetişkin korumadan 94, çocuk korumadan 85, yaya ve bisikletli korumadan 79 ve güvenlik asistanlarından 80 puan topladı. T10F'in yetişkin puanı SUV modelden 1 puan fazla %95. Çocuk korumadaysa aynı, yani 85. T10F yaya ve bisikletli korumadan 78 puan toplarken güvenlik asistanlarından da abisi gibi 80 puan aldı. Puanlama konusunda fazla ayrıntıya girip sizi yormayayım arkadaşlar. Onun yerine Euro NCAP mühendislerinin her iki model hakkında hazırladıkları çarpışma testi sonuç raporunu sizinle paylaşayım. Biraz uzun, isterseniz bu bölümü atlayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Ama rapor Togg modellerinin çarpışma performansına dair önemli bilgiler içerdiği için izleyin derim. İki raporda da aynen şunlar yazıyor. Yetişkin koruma. Togg T10X önden çarpışma testinde stabil kaldı. Hem sürücü hem de ön yolcunun tüm kritik vücut bölgeleri için koruma iyiydi ve T10X değerlendirmenin bu bölümünde bugüne kadarki en yüksek puanı aldı. T10X farklı vücut ölçülerine sahip ve farklı pozisyonlarda oturan yolcuların bacaklarına da iyi bir koruma sağlayacağını gösterdi. Tam genişlikte sabit bariyer testinde sürücü ve arka koltuk yolcusunun tüm kritik vücut bölgeleri için koruma iyi veya yeterliydi. Hem yan bariyer testinde hem de daha şiddetli yan direk darbesinde tüm kritik vücut bölgelerine iyi bir koruma sağladı ve Togg T10X yine en yüksek puanı aldı.
Uzak noktadan çarpıldığında bir cismin aracın diğer tarafına savrulma derecesi yeterli olduğu görülmüştür. Togg T10X bu tür darbelerde yolcuların birbirlerine çarpmasını önlemek için bir karşı önlem olarak orta hava yastıkları sunmaktadır. Hava yastıkları Euro NCAP testlerinde iyi performans göstererek hem sürücü hem de yolcu için iyi koruma sağlayan ölçümler sunmuştur. Ön koltuklar ve koltuk başlıkları üzerinde yapılan testler arkadan çarpma durumunda boyun incinmelerine karşı iyi koruma sağladığını göstermiştir. Ancak arka koltukların geometrik analizi sınırlı bir boyun incinme koruması olduğunu göstermiştir. Araçta bir kaza durumunda acil servisleri uyaran gelişmiş bir e-call sistemi ve araç bir çarpışmaya girdikten sonra ikincil darbeleri önleyen bir sistem bulunmaktadır. Togg aracın suya batması durumunda yolcuların kaçmasına olanak sağlamak için kapı ve pencerelerin açılabilir olduğunu göstermiştir. Çocuk koruma hem önden offset hem de yan bariyer testlerinde 6 ve 10 yaşındaki çocuk test mankenlerinin tüm kritik vücut bölgeleri için koruma iyiydi ve T10X değerlendirmenin bu bölümünde bir kez daha en yüksek puanı aldı. Bunları ben söylemiyorum, Euro NCAP test mühendisleri söylüyor. Ön yolcu hava yastığı arkaya bakan bir çocuk koltuğunun kullanılmasına olanak sağlamak için devre dışı bırakılabiliyor. Sürücüye hava yastığının durumu hakkında net bilgiler sağlanıyor. Bu performansıyla sistem ödülü hak etti. Bunları da ben söylemiyorum. Tamamen rapordan. Araçta çocuk unutulması durumunda sürücüyü uyaran bir sistem olan çocuk varlığı algılama bir seçenek olarak mevcuttu. Ancak bu değerlendirmeye dahil edilmedi. Togg T10X'in arka koltuklarına tüm çocuk koltuğu tipleri düzgün bir şekilde monte edilebilir ve yerleştirilebilir. Yaya, bisikletli ve motosikletli koruma. T10X'in çarptığı bir yayanın veya bisikletlinin başının korunması büyük ölçüde iyi veya yeterliydi. Yalnızca sert ön cam direklerinde bazı zayıf sonuçlar kaydedildi. Pelvis koruması tüm test noktalarında iyi veya yeterliydi. Femur, diz ve kaval kemiği koruması ise tüm test noktalarında iyiydi. Togg T10X'in otonom acil fren sistemi yayalar ve bisikletliler gibi savunmasız yol kullanıcılarının yanı sıra diğer araçlara da tepki verecek şekilde geliştirilmiş. Yayalara verdiği tepki testlerinde sistem yeterli performans gösterdi. Sistem bisikletlilere ve motosikletlilere verdiği tepki testlerinde iyi performans gösterdi ve verdiği tepki de iyiydi.
Güvenlik asistanları. Genel olarak otonom acil frenleme sisteminin performansı diğer araçlara verdiği tepki testlerinde iyiydi. Ön ve arka koltuklarda standart olarak emniyet kemeri hatırlatma sistemi bulunuyor. Araçta sürücü yorgunluğunu ve bazı dikkat dağınıklıklarını tespit eden standart bir doğrudan sürücü durumu izleme sistemi bulunuyor. Şerit destek sistemi araç şeritten çıktığında yolunu nazikçe düzeltiyor ve ayrıca bazı daha kritik durumlarda müdahale ediyor. Hız destek sistemi yerel hız sınırını tespit ediyor. Sürücü sınırlayıcının sistem tarafından otomatik olarak ayarlanmasını seçebiliyor. Rapordaki T10X ifadelerini T10F olarak değiştirip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Aslında iki model ayrı ayrı test edildi ama mühendislerin düzenlediği rapor her iki model içinde neredeyse birebir aynı. Peki yerli otomobilimiz Togg'un iki modeli hangi yabancı modellerden daha yüksek puan topladı? Euro NCAP halen 2023'te yürürlüğe koyduğu test protokolüyle araçları çarpıştırıyor ve buna göre puan veriyor. O nedenle 2023, 24 ve 25 yılında teste katılmış modeller arasında değerlendirme yapacağım. 2023'te 17, 2024'te 45 ve 2025'te yine 45 araç, yani 3 yılda toplam 107 araç test edildi. 2025'te test edilen 45 araçtan sadece NIO'nun Firefly modeli Togg'dan 1 puan fazla alabildi. Hyundai Ioniq 9, Audi'nin Q4 e-tron, A6 e-tron ve Q5 modelleri, BMW 1 serisi, yeni Citroen C5 Aircross, Mini'nin 3 modeli, Kia EV3, Opel Grandland, Peugeot 3008 ve 5008, Toyota Urban Cruiser, Volkswagen Tayron, Cupra Terramar, Volvo'nun spor markası Polestar 3 Togg modellerinin gerisinde kaldı. Hatta bunlardan BMW 1, C5 Aircross, Urban Cruiser, Grandland, 3008 ve 5008 ile Kia EV3 5 yıldız bile alamadılar. 4 yıldızda kaldılar. Yine 2023 ve 24'te de Togg T10F'ten yüksek puan alan tek model var. NIO ET3. O da yine sadece 1 puan fazla. Her iki Togg'umuz BMW 5 serisinden Mercedes E ve EQE'den, Porsche Macan'dan, Lexus RZ'den, hatta çarpışma testlerinin efsane ismi Volvo'nun EX30 modelinden bile yüksek puan aldı.
Düşünün, Mercedes, Volvo, Audi, BMW, Lexus gibi kimi 100 yıldan fazla geçmişi olan dünyanın en prestijli markaları çarpışma güvenliğinde Togg modellerimizi geçemediler. 3 yılda test edilen 107 modelden yalnızca 2 Çinli model Togg'dan yüksek puan alabildi. O da sadece 1 puan. Bu hepimiz için gurur kaynağı olmalı. Ömrünün 27 yılını el alemin arabalarını anlatarak geçirmiş biri olarak yıllardır özlemini duyduğum bugünü ben gururla yaşıyorum. Bu Türkiye için olduğu kadar benim için de bir dönüm noktası çünkü. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.